Türkiye'de son zamanlarda çok garip şeyler olmaya başladı. Yani insanlar yedikleri gıdalardan zehirlenerek hayatlarını kaybediyorlar. Buyurun. Kastamonu'da Mevlüt'te bir tavuk ikram edilmiş. Mevlüt'ten sonra yiyen otuz kişi hastanelik olmuş. Trabzon'da düğün yemeğinden yüz kişi zehirlenmiş. İstanbul'da malum biliyorsunuz o Göcek ailesi, yani çoluk çocuk dört kişi hayatını kaybetti gitti. Daha bugün ya bugün Bursa'da yedikleri tavuktan zehirlenen üç kişi hastanede hayatta kalma mücadelesi veriyor. Ya arkadaş, devlet olarak şu gıda ile ilgili ciddi bir denetimler yapın. Alıyorsunuz gıdalarının numunelerini, işte diyorsunuz ki şunlar şunlar sıkıntılı, biz de onları haber yapıyoruz, onları ilan ediyoruz. Ama adamın hiç umurunda değil ki, yine aynısını yapıp duruyor. Şu cezaları kadar artık hakikaten ağırlaştırın. Ben şimdi birini çekip burada vursam beni ağır cezayla da yargılarsınız. Bunları da ağır cezayla yargılayın. Hapisse ömür boyu hapis cezası verin arkadaş ya.